Ha, bak ne güzel yaptı.
İşte bunu yapacağım kaynağını da kardeş. Şimdi biraz kaynağını yapmış. Bozulmuş lambada.
Tamam ses. Sen okula gitmiyor musun?
Gidiyor.
Ne zaman?
Bugün ders de boş. Biraz boş boş oturup çıkıp geliyorum çocuklar.
İşte bu işin son zamanlarda elektrikte pahalanmalar olduğundan dolayı böyle bir düşünüp taşındı, böyle bir cihaz geliştirmeye çalıştım. Bu cihazın özelliği ise %25 elektrikten tasarruf sağlayan bir cihaz.
Ne var içinde yani? Ne yapıyor?
Buna elektronik devre var.
Özelliği ne?
Bu kompanse yapıyor. Yani aktifi reaktife çevirerek elektrikte tasarruf sağlıyor. %25 olarak. Bunu prizimize takıyorsun evde, herhangi prizimize taktığın zaman tasarruf sağlayan bir cihaz. Özel ve çünkü sürekli prizde takılı kalıyor fişimiz.
Sürekli öyle mi duruyor?
Bundan sonra bunu geliştirip daha da büyük geliştirip de %35 oranında düşürmeye çalışacağız. Artık bunun da bazı formatları var. Onları incelemeye aldıktan sonra geliştirip piyasaya süreceğiz bu cihazımızı. Bunda çıkıp bak burada da şey. Anladın mı bunlar da? Şu.
O dediğimiz cihaz.
Bu da arıza olduğu zaman,
Evet.
şey olduğu zaman da sönüyor, bu yanıyor. Şey ettiği zaman, yüksek voltaj geldiği zaman. Şimdi burada aynı zamanda da yüksek voltaj mesela yıldırım düşmesi anında da burada elektrik devresini kesip kestiği zaman da diğer cihazlara hasar vermiyor. Mesela evdeki bulunduğumuz cihazlara hasar vermemekte şeyini de sağlıyor, özelliğini de sağlayan bir cihaz. Şurada da bu şimdi ortalama olarak 90 lira civarında.
Kaça mal ettiniz siz bunu?
Civarında işte sağına sola 150 lira mal oluyor. Diğer mevcut malzemelerle birlikte.
Şurada da sigortamız var. Güzelce attığı zaman şu anda kırmızı ışık yanıyor. Devre boşta kalıyor. Şu anda cihazımız çalışmıyor.